Selamünaleyküm. İsminizi öğrenebilir miyim?
Seyfi Öcal.
Seyfi abicim, bugün Aşure günü biliyorsunuz. Bir Kerbela faciası yaşandı geçmişte. Hazreti Hüseyin Efendimizle birlikte 71 arkadaşının şehit edilmesi var. Ve baktığımızda İslam coğrafyasında hala Kerbelalar devam ediyor. Hala Müslümanlar zulüm altında. Bunun için ne söylemek istersin? Bunu nasıl sonlandırabiliriz? Birey olarak üzerimize düşen görevler nelerdir?
Vallahi onu nasıl sonlandırmak lazım? Hep birlik beraberlik olmak lazım. Bunu sonlandırmak için birkaç ayrıcalık olduğu için bunu sonlandırmamız imkansız.
Yani şu anda birlik beraberlik yok diyorsun. Peki bunu nasıl sağlayabiliriz? Yani biz bir birlik beraberlik etnik köken ayırmadan, insan ayırmadan birlik beraberliği nasıl sağlayabiliriz?
İşte İslam örgütü olarak birlik beraberlik olmak zorundayız. Yani İslam'a karşı olan insanlar olduğu için yani İslam'ı istemeyen insanlar var mesela. İşte görüyorsun bir kapalı bir insan gördüğün zaman çarşaflı insan nereye bu çarşaflı insan nereye dışlanıyorlar bazı yerlerde. Onun için birlik beraberlik olmadığı sürece bu yüzden düzelmez.
Çok güzel söyledin. Yüreğine sağlık. Yani birlik beraberlik olduğu zaman sıkıntı ortadan kalkar. Peki biz bu birlik beraberliği sağlamak için neyi örnek almamız lazım? Kimi örnek almamız lazım?
İslam öyle görmemiz lazım.
İslam her şeyi açıklıyor diyorsun zaten.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Yüreğine sağlık, ağzına sağlık. Allah razı olsun.